Öf. Yine hangi manyak geldi dadandı acaba?
Evde olduğunu biliyorum Bahar. Aç şu kapıyı. Aç dedim.
Geliyorum. Yukarıdaydım, duymamışım. Ne halt yemeye yumrukluyorsun kapıyı?
Bana değil canım, diğerlerine anlatırsın bu masalları.
Ayakta kalma Onurcuğum. Buyur otur.
Geç şuraya.
Uzun bir nutuk çekeceksen baştan söyleyeyim. Çok kötü bir gece geçirdim. Başım filan ağrıyor. Hiç havamda değil.
Adam senin yüzünden boşanacak. Hayır sonra seninle mi evlenecek? Böyle mi olacak zannediyorsun cidden?
Kim? Ne boşanması ya?
Bana numara yapma. Şu üzerinde çalıştığım boşanmadan bahsediyorum.
Ha. Bir iki tane olduğu için hangisini söylediğini anlayamadım. Annenle babandan mı bahsediyorsun?
Bahar, bak sakın benimle oynama. Anladın mı? Kafana göre iş de yapma. Yoksa seni pişman ederim.
Ay. Onurcuğum ben şu an öyle korkuyorum ki. İnan konuşmaya mecalim kalmadı. O yüzden gidip yatayım en iyisi. Kapının yerini biliyorsun.
Murat amca, babama yaklaşmak için onu kullandığını biliyor mu?
Sanmıyorum. Bilmiyorum. Çünkü öyle bir şey yok.
Öyle mi?
Öyle.
O zaman niye yumrukların sıkılı? Yüzünde kağıt gibi olmuş. Otur istersen.
Gerek yok. Salim?
Salim.
Gel dese aşk, gel dese, gel dese gelirim. Aşkına koşar gelirim. Öl dese aşk, öl dese, öl dese ölürüm.